Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Sen Çal Kapımı dizisi hakkında konuşacağım arkadaşlar. Hadi geçelim videomuza. Son günlerde magazin gündeminden düşmeyen Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Maldiv kaçamağı hala en çok konuşulan arasında yerini alıyor. Geçtiğimiz günlerde de görüntülenen ünlü çiftten yeni bir hamle daha geldi. Artık inkar yok, itiraf var. Hande Erçel yaklaşık bir aydır birlikte olduğu Kerem Bürsin hakkında ilk kez konuştu. İşte Hande Erçel'in aşk itirafı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Sizler bilgi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarımıza yazın ve biz de okuyup mutlu olalım. Hadi bay bay.